Merhaba başkanım, hoş geldiniz. Gazetemizi ziyarete geldiniz. İyi yaptınız, hoş geldiniz. Şimdi bir kendinizi tanıtır mısınız? Ee, ve buraya gelme ziyaretlerinizden sebeplerden birkaçını söylerseniz en azından birbirimize ve karşımızdaki insanlara diğer yargılarını anlatmaya çalışırız. Buyurun hocam, sizi dinliyoruz.
İyi günler hocam. Mustafa Güven, e, Hürriyetçi Bürosen Genel Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda Mersin İl Temsilcisiyim. E, bugün e, ilimizin basın duayenlerinden Mersin Postası ve İzlem Gazetesi'nin imtiyaz sahipleri Murat Öztornacı ve eşi Nilgün Öztornacı'yı yerlerinde ziyarete geldik. E, sıkıntılarımızı gündeme taşıdıkları için kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyoruz.
Şimdi hocam, e, sendika nedir? Sendikacı nedir? Sendikanın faydaları nelerdir?
Sendika tabii biz e, Devlet Memurları Sendikasıyız. altı bin altı yüz altmış altı sayılı kanuna tabi. Memurların haklarını sonuna kadar korumakla mükellefiz. E, siyasi değiliz, bağımsızız tamamen. Bu yolda hızla ilerliyoruz.
Peki, e, şu anda Türkiye'nin meselesi gündemi biliyorsunuz pahalılık ve işçilerin çıkarılması ve şu anki noktada e, Hür Bürosen olarak bu e, sorunlarla ilgili nasıl çözümler arıyorsunuz, nasıl, neler yapacaksınız?
Evet. Evet.
Bu konuda e, bizim gazete okurlarını ve bizi dinleyenleri e, bilgilendirir misiniz?
Tabii ki buna biz e, zamlar yapılıyor. Zamlara karşılık düşük olduğunda eylemlerimizi yapıyoruz. Fakat e, bir türlü bazı şeyler aşamıyoruz siyaseten olduğu için. Memurlarımızı korumaya çalışıyoruz. E, ancak e, ülkenin durumundan, enflasyon yüksekliğinden dolayı kaynaklanan e, zam oranları düşük. Biliyorsunuz emeklilerin durumunu. Buna rağmen işte hükümetimiz diyor ki asgari ücreti artırırsak kiralar artacak bahanesiyle ara zam yapmıyor.
Hı hı.
Memurlara da aynı şekilde. Yine işte Temmuz ayı yaklaştı. E, tahmini bir yüzde on yedi gibi bir zam bekliyoruz devlet memurlarına. Bu dahi çok düşük bir rakam. E, şu an kiralar Mersin'de on beş yirmi bin liraya en kötü evler. E, Suriyeliler var. Enflasyonu tetikleyen, yani bilmiyorum nasıl aşacağız. Eylemlerimize devam ediyoruz ve memurlarımızdan destek bekliyoruz.
Şimdi ben e, sizin buraya e, bir çalışan olarak E, hangi şartlarda üye olabiliyorum?
Hani bize devlet memurları üye olabiliyor.
Evet, onlar da ayrıntını bilemiyor.
Aynen.
Evet.
Aidatlarını ödedikleri sürece üye oluyorlar. Bir formumuz var. Formları dolduruyorlar. Muhtemetliklerine verdiklerinde üyemiz oluyorlar rahatlıkla.
Peki şu anda size göre açlık sınırı nedir? Bir sendika başkanı olarak.
Vallahi açlık sınırı seksen bin civarlarında şu anda ya.
Evet. E, Mersin bu konuda e, diğer illere göre ne kadar e, sorunlu, ne kadar sorunsuz?
Mersin'de gördüğüm kadarıyla işsizlik bayağı yüksek. Ee, az gibi gözükse de çarşıda gezenlerden görüyoruz. Mağazaları bile boş boş sadece seyrediyoruz. Bir şey alamıyoruz.
Evet.
Maalesef e, gelir düzeyimiz bayağı aşağılarda. İşsizlerimiz çoğaldı. Yani bunlara geçici çözüm buluyorlar. Hani bir aylık, iki aylık ama e, o da olmuyor. İşte serbest bölgede her gün bir yer kapanıyor. Her gün bir fabrika konkordato ilan ediyor. E, maalesef pek iyiye gitmiyoruz.
Peki bunun çözümü sizce nedir bir e, sendika başkanı olarak?
Ya bunun çözümü tabii ki destek, devlet destekleri.
Hı hı.
Fabrikaların desteklenmesi lazım, memurun desteklenmesi lazım, çiftçinin desteklenmesi lazım. Yani topyekün ülkece buna katkı sağlamamız lazım. İthalatın azaltılması lazım.
Şimdi e, son olarak halkımıza ve bizi yönetenlere neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim ki yani söylediğimizi de din, dinlemiyorlar. Ee, çiftçimize destek olunması lazım. Ee, ihracatçıya destek lazım. Küçük esnafa daha çok destek lazım. Enflasyonun bir an önce düşürülmesi, üretime destek.
Tamam. Teşekkür ederim efendim. Bize, bize ziyaret ettiğiniz için iyi çalışmalar dilerim.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Sağ olun.